Elazığ'da vatandaşlar 31 Mart'ta merkeze bağlı 43 mahallenin muhtarı için oylarını kullandı. Seçimlerde resmi olmayan sonuçlara göre Ataşehir Mahallesi muhtarlığını 25 yaşındaki Yusuf Özdağ kazandı. Yerel seçimlerin ardından değerlendirmelerde bulunan Türkiye'nin en genç muhtarı Yusuf Özdağ, Ataşehir Mahallesi'ni farklı bir bakış açısıyla yöneteceğini ifade etti.
Evet, TÜRKİYE'NİN EN GENÇ MUHTARI olduğum söyleniyor. Şu anki yani alınılan bilgilere göre. Ben farklı bir muhtarlık anlayışıyla baktığım için mahalleye farklı bir bakış açısıyla baktığımız zaman farklı yönlendirmeler yapmak istedim. Bulunan hizmetlerin farklılaştırılması, gerek mahallenin altyapı, üst yapı, gerek güvenlik alanlarındaki eksikliklerinin, bunların hepsinin farklı bir bakışla yorulup farklı bir açıyla değerlendirilmesi için ben muhtar adayı oldum. Tabii bunun olmasındaki bir neden de gençliğimdi.
Özdağ, Ataşehir Mahallesi için vizyon projeleri olduğunu söyleyerek en kısa süre içerisinde bu projeleri hayata geçirmek için harekete geçeceğini kaydetti.
Bunun yanı sıra Gençlik Eğitim ve Kültür Merkezi projemiz var. Bu yola çıkarken öne sunmuştuk. Gençlik Eğitim ve Kültür Merkezi projemizde gerek resim kursu, gerek müzik kursu, gerek enstrüman kursları, gerek eğitim amacıyla eksik olunan derslerin tamamlanması için verilen destek kursları, gerek gastronomi, gerek kültürel anlamda yapılacak çalışmalar, bunların hepsini Gençlik Eğitim ve Kültür Merkezimizde bir araya getirmek istiyorum. Vermiş olduğumuz Gençlik Eğitim ve Kültür Merkezi projemizin vaadini tabii gerçekleştirmek için başkanımızdan sözümüzü aldık.